Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Git Vedo abine de ki ne? Beni sana çok iyi anlatır. Anladın mı?
Doğrudur.
Vedo ile ben aynı, aynı sokakta, aynı ev, aynı yan yana oturuyorum. Ee, kimsenin lafına sözüne bakma. Bak bana da mesela gelirler böyle böyle Burak'ın hakkında böyle böyle şunu bunu diyorlar. Kardeşim diyorum burada burası sosyal alem.
Yani
Burada sana istediklerini söylerler. Sana hakkında istediğini şunu derler bunu derler. Çünkü niye? Belki sana karşı bir garezleri var. Belki bana karşı bir garezleri var. Belki öbürlerine karşı bir garezleri var. Ama kardeşim sana tek diyeceğim kelime yani bak sen nere Adana'nın neresinde oturuyorsun?
Adana değil Osmaniye'de doğdum ben. Antalya Alanya'da oturuyorum. Doğum yerim Adana değil Osmaniye.
Yok ben de bir iki videonu gördüm Adanalı diye duydum seni.
Ya normalde Adana, Adana.
Ben he,
Annem Adana'da doğdu, babam Adana'da doğdu. Hepsi ben Osmaniye'de doğdum. Benim sülale komple Osmaniye'de.
baş tacıdır. Amcaların elinden öpüyorum. Annenin de elinden öpüyorum.
Aynı şekilde, aynı şekilde eyvallah.
Başım gözüm üstüne annegil de bizim baş tacımızdır.
Baş tacısın eyvallah.
Yani benim sana tek isteğim kimseyi yani böyle şey yapma ya kardeşim.
Allah razı olsun.
Yani kimseye yani böyle kim de keşfette dolanmıyorum kardeşim.
Cengo sen keşfette dolanıyor mu hiç? Keşfette dolanıyor mu birader sen? Keşfette dolanıyor mu hiç?
Benim böyle keşfetle meşfet.
Keşfette bir dolan ben mi acaba milletle uğraşıyorum? Yoksa millet mi bana oynuyor? Mert Akkaş, Mert Akkaş, Mert Akkaş, Mert Akkaş yani. Acaba kim kimle uğraşıyor?
Kardeşim sen bak sen baş tacısın. Herkes baş tacı.
Başınlar olsun. Eyvallah.
Benim kimsenin bak ben sana şunu söyleyeyim mi? Benim gözümde insan olan herkes baş tacıdır. Ama hayvan olan hepsinin amına koyayım.
Eyvallah. Aynı şekilde.
Anladın mı? Ben de bak ben sana bundan tek bir şey söylemek istiyorum. Yani kimsenin yani mesela seni çekemezler, beni çekemezler. Gelirler beni sana kırdırmaya çalışırlar. Seni bana kırdırmaya çalışırlar. Yani yanlış anlama biz bu yolların yolcusuyuz.
Oğlum adam geldi işte yayında yayın yapıyor.
Benim yaşım yirmi altıdır.
Buraya o sana küfür etti, bu, bu sana küfür etti muhabbetini bırakın ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Neyin kafasını yaşıyorsunuz amına koyayım siz?
Saygım sonsuzdur. Ama ben de sana şunu söylüyorum. Bak ben de sana şunu söylüyorum.
Ama bak söylüyorum başım gözüm üstüne kardeşimsin ama sen daha çok buraya aklınca beni ezmeye, beni dinle Cengo.
Senin yaptığına, senin yaptığına
Aklınca beni ezmeye, ayar vermeye bak ben öyle anlıyorum ama.
kimse sana ezemez kardeşim. Kimse bir dakika bir şey söylüyorum baba. Beni dinlemiyorsun. Bak ben sana burada bir kardeşin olarak, kardeşin olarak konuşuyorum. Sen de bizi dinlememeye çalışıyorsun. Bak bir şey söyleyeyim mi sana Mert? Ben sana burada bir kardeşin olarak bir şey söylemeye çalışıyorum. Ha. Eğer sen dinlemiyorsan de ki ben sana dinlemiyorum, ben çıkar giderim. Ama bir şey yok.
Dinliyorum kardeş estağfurullah buyur dinliyorum.
Biz bu yolun yolcusuyuz Mert, anladın mı? Benim yaşım yirmi altıdır ama ben yirmi altımın neçe yirmi altısını vermişim o sokakta, anlıyor musun? Yani ben bunları burada konuşmak istemiyorum. Senin kalbini de kırmak istemiyorum. Tamam mı?
Benim kalbim kırılmaz.
Sana buradan yazanlar olur. Ama bunlara yani şey yapma. Yani bunlara, bunların ağzına laf verirsen bir, bir dakika.
Yanlış anlama. Buraya da hani bazı şeyler falan fistan buraya da boşu boşuna yazmamışız. Bedelini ödemişiz.
Burada da yazıyor. Biz de boşuna yazmadık aynen.
Bak ben sana ben, ben seni bilmiyorum. Ben kendi adıma konuşurum. Ben onun o bedel hakkının her türlüsünü de ödemişim. Hala bak benim abilerim de ödemeye devam ediyor. Anladın mı? Ama sen de kalkıp burada Adana hakkında mesela Adana falan fistan bak benim ağzı, ba- benim kulağıma bazı şeyler gelir. Sen geçen o gün Emrullah'la tartışmışsın, Musa'yla tartışmışsın, onunla tartışmışsın, bununla tartışmışsın, dur. Yani sana sayamam. Bir ton kişi var ama ben sana tek bir şey söylemiyorum.
Emrullah benim kardeşim, onunla görüntülü konuştuk, hallettik, bir problem yok aramızda yani.
Bak sana yok sana tek bir şey söylemiyorum. Benim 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 kardeşlerimin kardeşleri Emrullah, anladın mı?
Doğrudur.
Ben sana tek diyeceğim kelime kardeşim. Kendini bak kendini bozmadan bu platformda yürü, en yüksek seviyeye gelirsin. Anladın mı?
Doğrudur.
Sana bu altla, alt yazılan böyle yazıyorlar ya, mesih atıyorlar sana. Onlara bakarsan sen kendini düşürün.
Şimdi sen bundan ne anlatmak istiyorsun bana? Alttaki yazılara bakarsan kendini düşürürsün kelimesinden bana senin anlatmak istediğin bir şey var. Yani demek ki gelip senin yayınına mı bir şey söylediler ya da benim yayınımdan mı bir şey söylediler? Bana onu söyle yani.
Bak hele sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben onu
Ben cahil bir insan değilim. Anladın mı? Ben bir cahil bir insan değilim. Anladın mı? Benim sana anlatmak istediğimi sen anlamıyorsan sende anlama kıtlığı var.
ben benim anladığımı sana söyleyeyim mi Cengo?
Söyle kardeşim. Hadi söyle bakalım.
Aklınca sen buraya bana ayar, ayar vermeye çalışıyorsun ama ben yaptıklarımın doğru olduğunu bildikten sonra kralı da yanlış anlasam umurumda değil.
Ben aya... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Ben kimseye aya vermek benim haddime düşmez. Bak ben bir şey söylüyorum.
Bak ben Vedo abime ne dedim az önce? Vedo abime ne dedim bir sor.
Bak bir dakika ben sana bir şey söylüyorum kardeşim.
Sizinle ilgili.
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Benim kimsenin şeyine ayar vermek benim haddime değil. Ki benim hakkımda bir şey olur ben ona yani ben bir şey de demiyorum şimdi. Ben sana ayar vermeye gelmedim. Sana efendicene konuşmaya geldim. Ama sen ayar vermek adına konuşuyorsan Mert, benim bu, bu hayatta benim Allah'tan başka Allah'ından korkum yok. Ben bunu sana söyleyeyim.
Aynı şekilde.
Ben sana efendicene, kardeşçene yani buraya gelip konuşmaya geldim ama sen anlamıyorsan benim anlayacak bir yani anlatacak bir şey yok.
Aynı şekilde kardeşim.
Kafana göre kardeşim istediğin gibi takılabilirsin.
Şu yok ben şu kafama takıntı oldu benim.
Rahatsın.
Ben sana şunu soruyorum. Sen e, hani dedim ya altta yazılan yorumlar. Oradan bana anlatmak istediğini soruyorum ben sana.
Görmüyor. Bak kardeşim ben sana diyorum ki altta yazılan, yazılan hiçbir yoruma cevap verme verme. Alttakilere takılırsan ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sene iki bin on beş ben daha yeni başlamışım filme, bana yazıyorlar falan. Ben filan ediyorum. Bana bir tane büyüğüm çekti dedi ki ne oğlum dedi. Oğlum bunlara bakarsan bak ben sana akıl akıldan üstündür.
Ben de dokuz yaşında hayatın gerçeklerine başladım Cengo filme de. Gerçeklerini yaşadım ben.
Kardeşim sen dokuz yaşında ben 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 yani ben bir şey demiyorum burada bak. Vallahi ben demek iste yani ben anlatmak istemiyorum yani ha.
Ya.
Hayat bize sillesini ufak yaşta vurmuş yani bak ben yani şimdi belki benim sevdiklerim var ha sen senin ayağına da anlatayım mı? Ben altı yaşından beri parklarda yatıp kalkmışım. Anladın mı? Ama bunun kimden haberi var? Yani bak ben bunları anlatmak istemiyorum. Bunların yani şeyine de girmiyorum anladın mı kardeşim? Yani benim senden tek isteğim, ben sana burada farklı bir şekilde de gelirdim. Yanına da farklı. Ama benim icap etmez yani bir insanın karakterini bo- bozmak ne kadar yani benim milletin kitabında yazsa da benim kitabımda yazmaz. Ama ben sana burada adam akıllı bir şekilde gelmişim ki sen bana adam akıllı şekilde geliyorsan ben ona bir şey demiyorum. Ki senin o tartıştığın insanlar da bizim kardeşimiz. Sen de bizim canımızsın, kardeşimizsin. Bak ben seni bozmuyorum. Bozmak benim haddime değil.
Ben bozulmam Cengo. Ben bozulmam kardeşim zaten. Sen de benim kardeşimsin eyvallah. O senin kardeşlerinle biz aramızdaki problemi hallettik zaten.
Mert, Mert sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok, ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Beni at yayından. Kardeşim beni yayından atar mısın?
Cengo sen senden bir ricam var benim. Sen özelden bana e, zaten arkadaş tutan numaranı at, biz seninle özelden konuşalım mı kardeşim?
Ben numara numara atmam. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kardeşin de bak ben sana Mert seni ben sana bu kadar böyle keşke ben sana bir şey demiyorum. Bana kardeşim Allah yolunu bahtını açık etsin.
Ama aynı şekilde siz de Allah razı olsun. Alta yazılan şeylere mesela Mustafa muhabbetini diyorsan, Mustafa muhabbetini, muhabbetini diyorsan mesela
Mustafa kim kardeşim? Mustafa kim? Mustafa kim?
Ahmet'le Mustafa benim geçen yayında kavga ettiğim kardeşim dedin ya.
Ee, ya onları geçmişsiniz, kapatmışsınız. Ben sana diyorum ki ne, beni kimseyle aynı kefeye koyma. Ben sana buraya kardeşçe konuşmaya geldim.
Ben seni onlarla aynı kefeye koymuyorum zaten.
Ama sen kardeşçe konuşmayı bir şey olmaz. Görüşürüz kardeşim.
Ben ben beni dinle Cengo bir.
Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak.
Cengo.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak kardeşim. Tamam baba. Öpüyorum seni. Yeğenimi de öp gözlerinden.
Beni dinleyecek misin kardeşim be?
Söyle kardeşim.
Allah'ını ölürüm beni dinle. Allah'ını ölürüm seni dinle.
Söyle kardeşim. Söyle buyur kardeşim.
Ben de anamın ellerinden öpüyorum. Çok çok.
Eyvallah iki gözüm.
Heh. Allah razı olsun. Ben az önce seni seninle yayın yapmadan önce buraya birkaç bir şey yazıldığında Vedo abiyle konuştum.
Aynen.
Senin çocukluk arkadaşındır, doğrudur. Dedim ki abi adamın yayınına gidiyorlar böyle böyle. Benim yayınıma geliyorlar böyle böyle ortalığı karıştırma.
Yok. Benim umurumda değil.
Ben de de onlarla konuşurum.
Senden senden bahsedenler ben derim. Ben biliyorum ki ne ben konuşurum kardeşim. Eğri, eğri bir yana doğru bir yanadır. Biz bu yolun yordamını bilen bir insanlarız ama ben de sana diyorum ki Mehmet, biz boş insanlar değiliz. İki gözüm. Anladın mı? Biz biliyoruz.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Biz biliyoruz. Namusuma biliyor. Kardeşimsin.
Vedo abi nasıl? Siz siz de benim kardeşimsiniz. Problem yok. Yayının başında da söyledim bunu.
Baş tacısın kardeşim.
Kardeşimsin sen benim. Başın var olsun.
Bak baş tacısın.
Eyvallah.
Biz buraya gelip bak mesela ben sana bir şey söyleyeyim Mehmet. Biz buraya gelip sert yapmasını da biliriz. Biz altından sert yaptığımız bir şeyin altından kalkmak da.
Aynen.
Memlekette bir sofran olacak. Ki çok şükür benim.